Merhaba. Dinamo'da envanter listesi nasıl alınır? Sayım sonuçları nasıl girilir? Stok menüsünden sayım işlemleri, sayım için envanter listesi ekranımızı açıyoruz. Açılan ekranda yeni diyerek belgemizi oluşturuyoruz. Sonra işlevlerden, envanterden, paketleme listesinden ve ürün ağacından çok satır doldurma seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda stok kartı kriteri olarak listelemek istediğimiz stok kartlarını aralığını belirliyoruz. Eğer bütün depoları listelemek istemiyorsak depo kriteri girebilirsiniz veya seri kriteri girebilirsiniz. Eğer lokasyon bilgisi bulunuyorsa kriter olarak bunları da girebilirsiniz. Sonra rezervasyon kriterlerinde eğer bütün serbest miktarı görmek istiyorsanız sadece serbest envanter seçiyorsunuz. Sadece rezerve edilen miktarı görmek istiyorsanız rezerve envanter seçeneğini seçeriz. Hepsini görmek istiyorsanız tümü diyebilirsiniz. Sadece serbest miktarı listelemek istiyorum. Süz butonuna bastığım zaman depodaki serbest miktarları listelemiş oluyorum. Bunları envanter listeme aktarmak için aktarmak istediğim satırları seçiyorum ve seç butonuna basıyorum. Ve bunlar envanter listeme aktarılmış oluyor. Bunların çıktısını almak içinse şu anda sistemde default olarak bulunan yazıcı formlarımız bulunuyor. Bunlardan çıktısını alabilirsiniz. Listele diyerek envanter listesi esnek form dediğimizde bizi envanter listemizin çıktılarını alabiliriz. Açılan çıktı ekranında üstte bulunan PDF butonuyla da bu listelerin PDF olarak çıktısını alabilirsiniz. Envanter listemi çektim. Sayımım bitti. Sayımlarımı yaptım ve sayım sonuçlarımı girmem gerekiyor. Sayım sonuçlarını girmek için yine stok menüsünden sayım işlemleri, sayım sonuçları giriş ekranımı açarım. Yeni diyerek belgemi oluştururum ve sayımı yapan kişinin kodunu seçerim. Sonra satırlarda stok kodu seçerekten sayım sonuçlarını girebilirim. Lot numarası seçmem gerekir. Serbest miktar demiştik. İM depomda 1268 tane ürün var. Ve sayım sonuçlarıma göre 1350 tane olduğunu fark ettim. Yine aynı ürün için Mamul depomda 10 tane varmış. Sayım sonucunda 5 tane olduğunu gördüm. Bu şekilde elle sayım sonuçlarını doldurabilirsiniz. Fakat burada yüzlerce stok kodu olduğu zaman tek tek her kodu elle doldurmamız pek mümkün olmaz. Bu tür durumlarda yine işlevlerden, envanterden, paketleme listesinden ve ürün ağacından çok satır doldurma diyerek envanter listelemesini yapabilirim. Yine aynı kodumu seçiyorum. Sadece serbest envanter diyorum ve süz diyerek depodaki miktarları getiriyorum. Seç dediğimde buradaki satırlara bu ürünleri yazacaktır. Sonrasında siz burada işlem miktarında sayım sonucunuzu girerek sayım sonuçlarınızı Dinamo'ya aktarmış olursunuz. Tabii bunun için aynı zamanda satırlarda depo da seçmemiz gerekir. 5 tane ürün için mamul depo, 1350 tane için de imalat depomu seçiyorum ve kaydediyorum. Sayım sonuçlarını şu anda Dinamo'ya girdik. Fakat henüz sayım sonuçlarımız bizim depo mevcutlarımızda herhangi bir değişikliğe neden olmadı. Bunun için yine stok menüsünden, sayım işlemlerinden sayım listesi ve sonuç mukayese ekranını açıyorum. Burada mukayese edilecek sayım listesi. İlk aldığımız envanter listesini söylemektedir bize. Burada envanter listemizi giriyoruz. Ve mukayese edilecek sayım sonuçları. Sayım sonuçları belgesini seçtik. Süz butonuna bastığımızda karşılaştırma listesinde bu stokları bana envanter listesindeki miktar ve sayım sonuçlarındaki gelen miktara göre listeliyor. Daha sonrasında bunun giriş veya çıkış işlemlerini yapabilmem için burada giriş yapılacaklar ve çıkış yapılacaklar sekmeleri bulunmaktadır. Farklara göre giriş yapmak için giriş yapılacaklar sekmesine geliriz. Ve burada giriş türümüzü, giriş işlemi maliyet stok giriş çıkış fişinden yapılacak. Giriş işlemi stok giriş çıkış fişinden yapılacak. Şu anda ben stok giriş çıkış fişinden yapacağım. Giriş yapılacakları hesapla diyerek burada aradaki farka göre giriş yapılacak miktarı getirmiş oluyorum. Şu an 1268 tane var. 1350 tane saymışım. Arada 82 tane fark var. Yani benim depoya 82 tane giriş yapmam gerekiyor. Ve burada yaratılacak düzeltme fişi tarihimi giriyorum. Giriş fişi oluştur dediğim zaman bana stok giriş fişi oluşturmuş oluyor. Kontrol edelim. Stoktan, düzeltme işlemlerinden stok giriş çıkış fişine geliyorum ve 126 numaralı belgeye gidiyorum. Burada giren miktara baktığım zaman 82 adet olduğunu görüyorum.
Peki aynı şekilde çıkış işlemi nasıl yapılır? Burada 5 adet çıkış yapmam gereken bir kalemim bulunuyor. Bunun için de çıkış yapılacaklar sekmesine geliyorum ve aynı şekilde çıkış işlemi stok giriş çıkış fişinden yapılacak şekilde işaretliyorum. Çıkış yapılacakları hesap diyerek hesaplamamı yaptırıyorum ve çıkış yapılacak miktarı kontrol ediyorum. Sayım işlemi 5, envanter listemde 10 tane varmış ve 5 tane fark var. Yani 5 tane çıkış yapılacak. Çıkış fişi oluştur dediğim zaman bu ürünün bana çıkış fişini oluşturmuş oluyor. Onu da kontrol edelim. Ve stoktan düzeltme işlemleri, stok giriş çıkış fişi 120 numaralı belgeyi açıyorum. Ve kontrol ettiğimde çıkan miktar 5 olduğunu görüyorum. Peki bu işlemler sonucu stoklarımda düzeltme olmuş mu? Onu kontrol edelim. Depo mevcutlara bakıyorum. Buradaki serbest miktarım 10'du. Şu an 5'e düşmüş. Ve buradaki serbest miktarım da 1268'de 1350 olmuş. Yani giriş ve çıkışlarım sorunsuz bir şekilde yapılmış. Dinamo'da envanter listesi çekimi, sayım sonucu girişi ve stok düzeltme işlemleri bu şekilde yapılmaktadır. İyi çalışmalar dilerim.